Gel, gel, gel yanıma gel. Gel. Ece gel. Ece. Gel bak neler yanıyor, bak bak. Bak Ece. Işıklar. <laughs> Görüyor musun? Işıklar yanıyor. Bak gel. Tut elimden. Tut Ece. Ah. Kes kızım. Ece oraya gidemezsin. <laughs> Gel buraya. Gel kızım. Gel. Gel Ece. Ece.
Ha bu kadar bir şey lan. Hey. Bu kadar bir şey. Dur göstereceğim sana. Dur. İnşallah çıkar.
Gel tut elimden. Tut. Ece. Ece. <laughs> Bebeğim benim.